Ananın. Öldü mü lan o? Allah'ım yarabbim öldü. Güzel aldım aldım. Tamam abi ben gider. Aa çantam varmış, çantam varmış, çantam varmış, çantam varmış. Ben herifi görmedim bu arada. Aa, herif oğlum. Ya Rabbi. Aman kodum çocuğu. Kör oldum. Ne yapıyorsunuz lan? Sana bir şey diyeyim mi? Ben bu beril falan oynayamam. Ben böyle bir silah görmedim. Kapat şu kapıyı. Lavuklara bak hele. Herifi öldürdüler lan. Biraz daha yakın olayım şunlara da. Anın. Biri var lan. Lan koş. Oğlum babanın şarap çanağını.
Lan. Öl git amına koyayım artık, yeter ya. Asit. Bas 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 bas. Benim canım niye hiç? Allah senin belanı versin. Ne yaptın amına koyayım? Sen kullanacağın arabayı sikeyim ben ya. Öldürteceğim bizi. Neyin üstüne düştün lan? Aa. Oo, yanımızda drop var lan. Drop için değer mi baba? 49 hayatta var. Şöyle bir yanaşayım. Biri almadıysa almamış gözüküyor. Almamış lan. Ya famas ne ananı. Bok var içinde yardım paketinde. Gerek yok bunlara. Götten yemediğimiz sürece sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok hatta. Oğlum bu... Aha gördüm. Kaşınıyorum biliyor musun? Şu an baya baya kaşınıyorum. Allah'tan kaşımadılar şu ana kadar. Bu ne lan? Aha güzel olur bak. İlk maçta win mi geliyor hocam? Aşkımda ananı sikeyim, bas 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 bas. Joker bas bas bas, Joker bas. <laughs> Yürü amına koyayım bütün. Nereme vurdun, bir yer bile kırılmamış. Aracı ben sürmüyorum ki. Hasbinallah. Niye basamıyorum? Sakın bir yere çarpma. Ne yapıyorsun oğlum, offroad mu yapıyorsun ya? Armut gibi belli oluyorum ben. Arabanın içinde. Gerçi araba başlı başına bir armut da. 30 kişinin arasında. Tamam dur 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 Joker dur amına koyayım dur. Dur dur. İki ikisine sokayım ya. Allah bana çarpma bana çarpma. Aa çarpma çarpma. Fark etmedim biliyor musun? Ne bu? Bu ne? Ne lan? Ah lan geri döndü tam oradan. Oğlum ne yapıyorsun?
Görmediniz, görmediniz, görmediniz. Aa! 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 Aa!